Mevcut yasalara göre Zekeriya Aleyhisselam'dan ve hanımından bir çocuğun meydana gelmesi mümkün değil. Ama yasalar Allah'ı bağlamaz ki. Allah'ın koyduğu yasalar Allah'ı bağlamaz ki. Yasalar bizi bağlar, esbab bizi bağlar. Yasaları koyan Allah, o yasalara hükmeden Allah, o yasaları kaldıramaz mı? O yasalar olmadan da neticeyi hasıl edemez mi? İşte bakın Rabbimiz İsa Aleyhisselam'ı önümüzdeki hafta inşallah okuyacağız. Babasız dünyaya getirdi bir başka yasasıyla. Az daha ileri gidin, Adem Aleyhisselam'ın ne babası var ne anası. O da Allah'ın başka bir yasası gereği yeryüzünde neticeyi hasıl edeceğinin alameti ve delilidir. Yani yasalar Allah'ı bağlamaz. Mesela ateş yakar mı? Yakar. Kaldırıverse ateşe koyduğu o yasayı yakmaz. İşte İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı. Bıçak keser mi? Keser. Allah ona o yasayı koymuş. Ama kaldırıverse Allah bıçağa koyduğu o yasayı kesmez mi? İşte İsmail Aleyhisselam'ı kesmedi. Yağmurun yağması için rüzgara, buluta ihtiyaç var ama bulut olmadan da, rüzgar olmadan da Allah yağmuru yağdıramaz mı? Elbette yağdırır. Bakın yasalar Allah'ı bağlamaz. Allah ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarandır. Bir çekirdek düşünün, toprağın altına atılmış kupkuru ölü bir çekirdek, bir süre sonra onu canlandırıp, filizlendirip, tonlarca meyveyi içinde barındıran o ağacı çıkaran Allah'tır. Yani ölüden diriyi çıkaran Allah'tır. Ana rahmine atılan küçücük bir spermadan koskoca bir insan çıkaran Allah'tır. Müminden kafir, kafirden mümin çıkaran Allah'tır. Düşünün, Nuh Aleyhisselam gibi bir diriden Kenan gibi bir ölüyü çıkarmış Allah. Peygamber diri, dipdiri ama İslam kafire ölü der. Dipdiri bir Nuh Aleyhisselam'dan ölü bir Kenan çıkarmış Allah ama bir ölüden de diriyi çıkarmış. Azer gibi bir kafirden, bir putperestten, bir ölüden İbrahim gibi bir diriyi çıkarmış Allah. Ya da işte İbrahim gibi, Sara annemiz gibi iki ölüden, iki kuru değnekten İshak Aleyhisselam gibi bir diri çıkarmış Allah. Geceden gündüzü, gündüzden geceyi çıkarır Allah. Ya da sırtlanları sırtlanlıkta bin misli geçmiş cahiliye toplumundan melekleri bile geride bırakacak bir sahabe toplumu çıkarmış Allah.
Ya da dipdiri bir Selçuklu'dan, bir Osmanlı'dan Cumhuriyet döneminin işte biz ölülerini çıkarmış Allah. Ama üzülmeyin ki yarın biz ölülerden de diriler çıkarmaya Allah kadirdir. Ya da yokluktan bir hayat çıkarmış. Gidin elli bin yıl önceye, ne dünya var, ne ay var, ne güneş var, ne yıldız var, ne insan var, ne hayvan var, ne dağ var, ne deniz var. Ötelere gidin. İşte yokluktan bir varlık çıkarmış Allah. Ama bu varlardan da yarın yokları çıkaracak, her birerimizi öldürecek Cenab-ı Hak. Yani ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarma kudretine sahip olan Allah, gökleri yoktan var eden, yeri yoktan var eden Allah, buna güç getiren Allah, iki yaşlı anadan babadan bir çocuk dünyaya getiremez mi? Bakın diyor ki kâle kezalik. Evet, aynen senin dediğin gibi. Ey Zekeriya, sizden bir çocuğun meydana gelmesi mevcut yasalara göre mümkün değil ama kâle rabbuke, Rabbin diyor ki huve aleyye heyyin, o benim için çok kolaydır. Bitti. Allah için zor diye bir şey var mı? Söyleyin Allah aşkına. Allah için zor kolay diye bir şey yoktur. Allah için büyük küçük diye bir şey yoktur. Allah bir şeyin yaratılmasını diledi mi ol deyiverir, o da oluverir.